Merhaba arkadaşlar, şans alışverişiyle sizlerleyiz. Bugün biz Fırat'ı yönlendiriyoruz ve Fırat kardeşimiz bizim için alışveriş yapıyor. Biz tamamıyla Fırat'ı görmüyoruz. Şu an Kadıköy'de Fırat'a bağlıyoruz. Fırat nasılsın?
Melihciğim iyi, Kadıköy bugün biraz yağmurlu sadece ama olduğum yerde yağmur yok pek. Çok güzel bir yerdeyim.
Yağmurluymuş. Ee, çok selam söylüyor arkadaşlar sana Fırat'cığım. Ke- Kemal'in, Tamer'in çok selam var.
Güzel şeyler alsın.
Aleykümselam, sen de hepsine çok selam söyle.
Bana umarım güzel bir şey alırsın. Bugüne kadar hiç güzel bir şey almadım Fırat'cığım. Ne aldın mı? Ta- Tamer öyle suratlar yapıyor da.
Kardeşim sana çok güzel bir şey alacağım.
Ne aldın mı?
Alır alır.
Ee, abi söylüyorum.
Heh.
yirmi adım atıyorsun abi.
yirmi adım.
Evet.
Okey.
İstediğin yöne hiç fark etmez. Sana bırakıyorum onu. Senin güzel e, şeyini bırakıyorum şansına.
üç, dört, beş, altı, yedi, tamam.
Sonra sonra soldaki ilk dükkana giriyoruz abi.
dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Çok netim bak. Kafamda kafamda tasarladım abi. Vardı vardı.
Bir dakika.
Ne, nerede onu bilmiyoruz zaten, sıkıntı o.
yirmi adımdan sonraki soldaki ilk dükkan dedin değil mi?
Abi soldaki dükkana giriyorsun abi aynen.
<coughs> Tamam abi.
Gülüyor lan bu. Oğlum.
Ee, bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, ön taraf mı arka taraftan mı?
Ön taraf mı arka taraf mı?
Ee, yani yani aynı.
Ne olsun Kemal'im ki? Arka diyor Kemal, ben ön diyorum. Ön taraf olsun abi.
Ön taraf.
Evet.
Tamam, süper.
Rakam makam bir şey vermiyor musun?
üç. Su, rakam gelecek şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Rakam gelecek diyor. Rakamı sana soracağım.
Bana onla e, bir ile on arasında bir sayı söyle abi.
onla bir ile on arası bir rakam söylemen lazım.
Evet.
beş diyor Tamer.
bir ile on arasında
Tamer, ben Tamer'in şansına çok güveniyorum.
beş mi diyor?
Evet.
dört, beş.
beş.
Tamam kardeşim.
Tamam mı?
Ee, bana kırmızı, mavi arasında bir seçenek söyle.
Kırmızı. Kırmızı mavi arasında. Kırmızı. Değil mi?
Kırmızı.
Kemal de onayladı bunu.
Tamam kardeşim.
Okey mi?
Tamamdır. Tamam, tamam, tamamdır.
Ta- tamam. Evet, teşekkür ederim Fırat'cığım.
Tamam kardeşim.
Tekrar araşacağız.
Bye. Altı mı dedirsek, taytı mı alsaydık ya? Ha? Altı mı deseydik Melih ya? Adam gitti şemsiye seçti abi. Ve altmış beş lirada bir fiyatı var şemsiyenin. Adamın hediyesi şemsiye. Yağmurlu havada kırmızı şemsiye senin kardeşim. Alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, benimkini aldı.
Ne düşünüyorsun? Ne aldı sence?
Abi yani mağazayı gördüğü zaman böyle bir gülesi geldi, sonra onu öksürük yaptı. Böyle hani hani gül,
Allah Allah.
Ee,
gülümsemesini kapatmaya çalıştı. Ben hiç ümitli değilim.
sonra kırmızı falan.
Evet ama bilmiyorum ya, bugün Tamer'in de şansı var. Biraz Tamer'in rakamı falan söyledim. Gerçi sen arka demiştim, ben ön dedim falan ama bakalım.
Evet. Keşke arka deseydim diyeceksin ama bence.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Şimdi sırada Tamer var. Ee, Tamer'e veriyorum. Çok se- çok selam söyle.
Ver bakalım.
Çok çok selam söyle.
Söylerim söylerim. <laughs> Az önce konuşuyorsun zaten.
Selam söyle.
Alo Fırat.
Heh, ne haber Tamer'cim?
İyidir vallahi. Şimdi kardeşim etrafında emlakçı veya araba galerisi var mı?
Emlakçı araba galerisi maalesef be kardeşim
<laughs> Ve
Oğlum ne?
ya.
ev, ev falan bir şeyler.
Aç.
<laughs> Direkt yönlendireyim oraya.
Güzel olurmuş ama.
Batıracak.
<laughs> Güzel olurmuş.
<laughs> Güzel olurdu. Şimdi sana farklı bir şey yaptırmak lazım ya. Ee, şimdi etrafında e, üç yüz altmış, üç yüz altmış, sekiz yüz yetmiş derece dön.
Heh.
Yani üç tur mu oluyor Tamer'cim?
Ya ha, aynen üç lira yakın oluyor. Bak iyi hesapladı, iyi hesapladı, akıllı.
Adam sekiz yüz yetmiş derece dön diyor ya.
Bravo. <laughs> Aynen.
üç tur dön dedi ya. bir, iki,
Aynen öyle.
Aynı yere gelmiyor mu zaten abi?
Ee, dur bir dakika, sekiz yüz yetmiş tam yakalayacak onu şimdi o.
bir, iki,
<laughs>
tamam. üç. Başım döndü Tamer.
Biraz farklı olsun. Tamam, şimdi orada bir köşe varsa, var mı köşe yakınında?
Var. Var köşe.
Süper. Köşenin hemen yanındaki dükkana gir.
Köşenin yanındaki dükkana.
Aynen öyle.
Köşeye girsene oğlum.
Yok, köşede genelde köşen pastanesi falan oluyor ya.
Bir dakika. Köşe.
<laughs> Köşen büfe.
Köşedeki dükkan.
<laughs> Bak öyle ucuza gider miyim ben?
Tamam. Tamam Tamer'cim.
Evet. Şimdi de şey sor. üç artı bir var mı diye sor.
Ee, kardeşim şu an ben girdim bir yere.
<laughs> Tamam.
Ee, önümde e, önümde arkamda e, raflar var Tamer.
<laughs> Ya da otomatik vites olsun. Evet, ön veya arka mı diyeceğim?
Evet. Ön veya ark
Rafa sığmaz ki ama ya. Neyse hadi tamam. Al bari. <laughs> A tamam hadi seni dinleyeyim.
ön mü arka mı?
Arka.
Arka.
Evet.
Allah.
Ee, o zaman ben sana sayı vereceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, on iki tane raf var sanırım burada. Doğru muyum? on iki raf var değil mi?
on iki tane.
Bak on iki raf var. Bir de buranın ee, üst ve önü var.
Evet.
Üst ön.
Nasıl bir yer burası? <laughs> Üstü var, önü var, on iki tane raf var. Ne var burada ya?
Üst ön var.
Arabalar sığmaz o kadar.
Bir de on iki tane önümde raf var.
Tamam. Evet.
Sekiz.
E, üst veya yani ön, ön olsun. Dördüncü raf.
He, ön olsun. Tamam. Ön.
Kafamda canlandıramadım ama raf varsa da dört olsun işte.
Tamam. bir, dört. Okey kardeşim.
Nasıl bir yer ya?
Şimdi e, mavi mi, beyaz mı, siyah mı, sarı mı, pembe mi?
M- Mavi olsun ya.
Mavi.
Maviyi severim. Mavi, siyah, beyaz, sarı, pembe.
Mavi.
Her rengi var. <laughs> Nedir acaba bu?
Tamam.
İyi marketteydi işte. Öyle basit bir şey değil.
Tamam kardeşim.
Aldım maviyi.
Aldım aldım.
Çok büyük bir şey. Çok büyük bir şey. Telefonu kapattı. <laughs> Alo. Valla.
E aldı tamam. Çocuk aldı.
Aldı herhalde. Kapattı direkt.
Almıştır o, almıştır.
Bence çok büyük bir şey, telefonu düşürdü. Böyle kocaman büyük bir şey aldı.
Heyecandan diyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, sırada Kemal'imiz var. Kemal. Ee, bir, Fırat birazdan geri arayınca geri geleceğiz.
Abi Tamer Zagor seçti. Efsane çizgi romanlardan birini seçti. Gerçekten müthiş. Bunun fiyatı ne kadardı? yirmi beş lira kardeşim. Kızıl maske. Hayırlı uğurlu olsun Tamer'cim sana şimdiden.
Arkadaşlar Fırat alışverişini yapmış. Sıra Kemal'de, veriyorum abi.
Tabii ki.
Çok selam söyle.
Selam söyle, selam söyle.
Alo.
Çok selam söyle.
Alo.
Buradaki herkesin sana çok selamı var.
Ben selam söylemiyorum. Tiskiniyorum kendime hediye alamadığım için.
Tamam, sen söyleme. Hazır mısın?
Hazırım Kemal'cim.
Ben söylemiyorum.
Başlayalım o zaman.
Başla kardeşim.
yedi adım yürümeni istiyorum.
yedi adım yürümen mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ondan sonra etrafında... Ha, dur yedi sayıyor. Tamam, bir üç adım daha yürü.
Evet. üç adım daha.
Evet.
bir, iki, üç. Evet.
Tamam. Ee, üç yüz altmış derece etrafında dön.
Hadi bakalım.
Ama,
Bir dön.
Evet.
ama aynı yere gitti.
Döndüm.
Üç şey değişmiyor.
Tamam. Sen biraz önce köşe değil demiştin. Köşende bir yer varsa oraya girmeni istiyorum.
Şu an köşedeyim.
Köşen büfe.
Bak işte yanlış
Evet
Tam burası.
yapıyor.
tamam. Gir oraya.
Köşe.
Tamam.
Girdim abi.
Evet.
Şu an köşeye girdim.
Tamam.
Kemal'cim bak burada sağda ve solda e, raflar var.
Hı. Sağa mı dönsün, sola mı dönsün?
E, sağ mı sol mu?
Sağ.
Dönme değil yani sağ mı sol mu?
Tamam, ben seni dinleyeceğim.
Dinle abi, sağ.
Sağa dönüyorsun abi.
Bak mutlu olursun.
Sağ.
Tamam mı?
Okey.
Evet. Sağa döndün. Ne var karşında?
bir ile dokuz e, arasında bana bir e, rakam söyle.
Hı. Birle kaç?
bir ile dokuz.
Yok tamam, gerek yok söyleme. Bir.
bir.
Evet.
Vay, hissetti.
Tamam.
Bir değil mi ya?
Bana o zaman bir ile beş arasında daha bir rakam söyle.
Dört diyecek.
Yine birle beş diyor.
D- dur değil mi?
Yine bir diyorum. Birden gidiyorum.
Kolaya kaçıyor. Kolaya kaçıyor.
Hep bir numarada en iyisi vardır.
Birden gidiyorsun. Tamam.
Ne diyorsun? Yalan bir şey.
Bitti mi?
Tamam. Tamam Kemal'cim.
Bitti. Oldu.
Evet. Tamam.
Tamam.
Oldu oldu.
Görüşürüz. Bekliyoruz. Hadi bay bay.
Tamam. Bay bay. Bu mağazaya e, gir, girmesi yani adam yüzücü de istese burada yani yüzücü şeyleriniz var mıydı? Vardı. Bak gözlük falan filan da vardı. Onlardan da Kemal alabilirdin abi. Direkt buraya geldik. Abi burada biraz salladım ben. Yani baktım burada olsa olsa dedim bir ile dokuz on tane olur dedim. dokuz dedim. Kemal zaten direkt biri seçti. Sağ olsun kardeşim. bir bir. O zaman biz şu topu rica edelim. Arkadaşımıza hediye götürelim o topu. Ne kadardı bunların fiyatı? elli T L Kemal. Güzel kardeşim. Su topu oynarsın. Parasını ödeyelim geliyorum.
Bence benim hediyem çok güzel biliyor musun?
Ben de ben de büyük bir şey bekliyorum.
Çok mutluydu çünkü gülüyordu yani.
Abi hiç belli olmaz ya. Hiç Fırat'ın nereden güzel bir şey alacağı belli olmaz. İnşallah güzel bir şey seçmişizdir. Biz seçtik.
Umarım. Umarım.
Fırat'ı bekliyoruz. Kadıköy'den Fırat gelmiş. Bize var ya, sana çok güveniyorum çok.
Evde bir bayram havası.
Bir güldün. Niye güldün bilmiyorum. İlk böyle bir şeyde.
Ama güldüm. Yani orada işte oynuyorum bilerek.
En güzel hediye hangimizi?
He?
En güzel diye söyleme.
En güzel.
Teker teker
Ama yani öyle bir şey söylenmez. Sonuçta zevkler renkler tartışılır.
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 Bak bak.
Tartışılır bence tartışılır.
Tartışılır.
Abi hangisi gelsin?
Benim biraz umudum kırıldı gibi.
Söyle bir tanesi oradan alalım.
Ee, şu sol taraftaki gelsin. Evet.
Ne olduğu zaten koyduğu anda anlaşıldı.
Karpuz mu?
Al bakayım.
Allah Allah.
Ne geldi bakayım? Ne geldi bakayım?
Top. Top.
Bence güzel abi.
Vay.
Bence güzel.
Gayet güzel.
Okey yani.
Bebe.
Oynarım artık.
Bebe.
Oynarız.
Gözlüklerin vardı. Deniz gözlükleri vardı. Spor mağazasındaydı.
Gerçekten mi?
Abi bence top okey ya.
Sağ buradan bir kırk dört numara palette gelebilirdin.
Eh.
Kaç para bu?
Gözlük çok iyi olurdu biliyor musun?
Kaç para?
Bak <laughs> ben bilmem şirket bilir.
Vallahi sormadım oğlum ben.
elli T L.
elli T L.
elli T L.
Az değilmiş ya.
Hey.
Vallahi iyi.
Gayet güzel.
Vallahi.
Sevindin mi?
Çok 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 sevinmedim ama güzel yani, bence güzel bir hediye.
Oynarsın.
Ofiste patlatırız bunu.
Bence okey abi. Bence okey abi.
Evet evet. Evet.
Bence gayet iyi. At bir kafa at.
Ben çok merak ediyorum. Benimkine geçebilir miyiz?
Gel gel. Ee, şut. Evet.
Abi şu torbadan güzel bir şey çıkma ihtimali Kaç?
Var.
Yüzde kaç?
Ben bir şey diyeyim mi? yüzde yetmiş beş nokta iki.
Allah Allah.
yüzde yetmiş beş nokta iki güzel bir şey var orada kardeşim.
Abi şemsiye. Bak elimi attığım anda gördüm.
Ama ne kadarlık şemsiye. Ya.
Hayda.
Senin hayatında hiç böyle şemsiyen oldu mu? Var. İyi kaliteli şemsiyeler var.
Bence sen şu an hop <laughs> uçuyormuş gibi yaptın.
Aç bakalım.
Pardon. Arkadaşlar bizi görmüyorsunuz. Haklısınız. A
Şuraya bakıyor sanki.
<laughs> Bayağı rüzgar, rüzgar yapıyor şu an burada.
Keşke almayaydım.
<laughs>
Keşke almayaydım.
söyleyeceğim. Abi bunu mu bunu mu aldım ben gerçekten?
Ne kadar ama?
otuz beş lira.
Ha.
Kaç?
Toptan pahalı.
Kaç? Saçmalama ya.
Gerçekten mi?
altmış beş T L.
Kaç para?
Saçmalama ya.
Vallahi altmış beş T L.
altmış beş lira mı?
Aha bak.
Vallahi yazıyor üzerine. altmış dört nokta doksan.
Evladiyelik ya.
Abi niye altmış beş lira bu? Saçmalama.
altmış beş lira.
Çok pahalı. Kazıklanmışsın bence sen.
O zaman arkadaşlar altmış beş liraysa e, bu de, de, dekor olur yani.
Şemsiye açılır o zaman.
Arkada dekorumuz olur.
Evet.
Hiç memnun değilim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bugün yağmur var diye sen kendin mi aldın bunu?
Özellikle aldı bence.
Melih'e veririm falan diye. Ha?
Aç, açmamış açmamış bak.
Oğlum saçmalama ya.
Melih'e veririm.
Bildiğin aldım yani.
Abi hiç mutlu olmadım ya.
Ya bildiğin şu desen de kaliteli desene bak. Kumaşa bak abi.
Bu arada şeyde açılmazmış.
Açılmazmış.
İçeride.
İçeride açılmaz.
Ama rakamı ben söyledim.
Açılmazmış ama bir şey olmaz herhalde. Neyse.
Evet.
Buyurun.
Şimdi benim anahtar gelsin. Anahtar.
Anahtar geldi.
Bip bip. Bip bip.
Oğlum.
Al kardeşim aç. Aç anahtarını gör. Ama bak bir şey diyeceğim Tamer. Bence direkt oturdu.
Evet.
En güzel hediye Tamer'in. Bence Tamer'in tarzına var ya, bana çok teşekkür edeceksin. Aç abi.
Yani ne olduğunu anladım. Aynen.
Aç abi.
Kitap.
Oo, döndür döndür
Oo, Zagor.
Ya.
döndür döndür döndür.
Ya.
Çok iyi.
Zagor. Sever, küçükken okur muydun?
Ee, yok benim küçüklüğümde yoktu bunlar. Ya da varsa da...
Küçüklüğünde vardı, vardı tahminen de sen.
Ha yok. Bizim oralarda yoktu böyle, hatırlamıyorum yani.
Ne yoktu anladım.
Vallahi çok da merak ediyordum, okurum. Böyle fantastik böyle şeyleri severim biraz.
Çok kıskandım.
Yani bence okey abi Zagor ya.
Kahraman. Okurum. Yalnız şey yani benim hayalimdeki yani bu değildi. Çok beğendim de. Renk...
Sen araba diyor bana, emlak diyor.
Benimki, benimki de bu değildi.
Hayır yok yok, renklerinden kitap mı seçtim ben?
Nesiller boyu okulan kız, Kızıl Maske.
Abi.
Ya Kızıl Maske ya.
İlk defa hayatımda rengiyle kitap alıyorum.
Kızıl maske. Zagor'un kızıl maskeye karşı
<laughs>
Kızıl Maske.
şey.
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar ayıptır sorması?
Şimdi oraya geliyorum gençler.
Evet. Şey değeri var mı bunun?
Ben elime mavi dedim ya, maviler dizili. Bir tane mavi elime attım.
Evet.
Ne kadar dedim? yirmi beş T L dedi. Sonra beyefendi kayıttan çıkınca dedi ki gerçekten dedi şanslı ya da şanssızsınız bilemiyorum ama dedi elinizi biraz daha kaydırsaydınız iki yüz iki yüz elli liraydı dedi. Yine Zagor yüz liraya da var ama hayır, ee, şey farkı
Ne? Zagor ama koleksiyon mu?
İlk baskıymış.
varmış.
Cilt.
Basın cilt, cilt farkı var. Şey e, ne
Çok severim
Bu iki yüz lira.
diyor, bir şey diyorlar adına ya.
de. Gitti.
Sevindim.
Evet.
Ben sevindim şahsen.
Ama yirmi tabii şirket
Ben sevindim.
Şey,
<laughs>
mutlu.
Süper Kahraman Zagor
Yani
İki tane, iki tane Zagor yani.
Gençlik Mecmuası.
evet
Aynen öyle.
Üç tane Zagor.
arkadaşlar bu e, şans alışverişinde benim yüzüm hiç gülmüyor. Nedense böyle oldu.
Seni güldü bence.
Benim için çok güzel hatıra oldu. Okurum. Beğenerek de okurum.
Eyvallah
Okey.
Fena
Teşekkürler.
kardeşim.
sayılmaz ya.
Seninki de okey abi ya. Seninki de okey.
Güzel.
on lira veririm Melih istiyorsan. Buna da
Al senin olsun. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Buna kaç para?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Ha, kapandı vallahi bak.